Merhaba dostum, hoş geldin. Bugünkü videoda sizlerle Amerika'ya yeni gelecek dostlarıma ilk zamanlarını finansal açıdan sıkıntılı geçirmemeleri açısından birkaç tane tavsiye vermek istiyorum. Ee, videoya geçmeden önce Türkiye'de malumunuz e, çok büyük bir felaket oldu. Türkiye büyük depremi. Ee, oradaki tüm vatandaşlarımıza, hayatını kaybeden, ailelerini kaybeden tüm vatandaşlarımıza başsağlığı diliyorum. Öncelikle bu konuşmayı yaparak girmek istedim ve Amerika'daki dostlarıma da küçük bir duyuru yapmak isterim. Eğer Türkiye'ye herhangi bir ürün, e, mont, bot, çizme bu tarz şeyler göndermek istiyorsanız Washington D C Türk Konsolosluğu'na gidebilirsiniz veya internet sitesine girip para yardımı da yapabilirsiniz. Videoya geçmeden önce bu duyuruyu da yapmak istedim. Ee, gerçekten çok büyük başımız sağ olsun, milletimizin, hepimizin çok büyük başı sağ olsun. Herkese geçmiş olsun diliyorum. Evet, Amerika'ya yeni geliyorsunuz. Vizenizi aldınız, green card'ınızı aldınız, öğrenci, J bir, herhangi bir hiçbir şey fark etmez. İlk geliyorsunuz yeni bir ülke ve bilmediğiniz birçok şey var. Benim size vereceğim birkaç tane tavsiyeyle cebinizde biraz daha fazla para tutup finansal açıdan çok zorlanmayacağınızı düşünüyorum. O yüzden bu videoyu çekmeye karar verdim. Dostlarım, Amerika'ya geldiniz. Evet, ilk, ilk ihtiyacımız olan şey bir barınma, ev. Ee, buraya geldiniz, e, ev, ev bulmanız lazım. Öncelikle yalnız gelebilirsiniz, çift olarak ailenizle gelebilirsiniz. Ee, şöyle başlamak istiyorum. Yeni gelen tek arkadaşlar kesinlikle hemen kendine stüdyo, bir artı bir, iki artı bir ev bakmak yerine oda bulmalarını tavsiye ediyorum. Burada Amerikalı bütün gençler, bütün, e, tek yaşayan insanlar, tek birçoğu tek başına bir evde kalmak yerine paylaşımlı odalarda kalıyorlar. Ki daha az kira verip ceplerine ay sonu daha çok para biriktirebilmek için. Bu Amerika'da çok yaygın bir şey. İlk geldiniz, yalnızsınız, bekarsınız. Kesinlikle bir oda bulmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi bölgeden bölgeden, şehirden şehire hepsi değişiklik gösterebilir ama genelde bir odanın ortalama altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, yani altı yüz ile dokuz yüz arası tutabiliyorsunuz. Ee, zaten ilk geldiğiniz zaman Amerika'ya kredi skorunuz olmadığı için ev kiralamak da zor oluyor. Bu süreçte odayı, e, oda bulduğunuz zaman kişi, şahıstan kiraladığınız için o odayı sizin, e, genel, genel olarak bakanlar da vardır illaki. Ama özgeçmişinizde kredi skorunuza bakmıyor. O yüzden daha da kolay oluyor hem bu etapta. Ee, siz evet odayı buluyorsunuz. Bu arada odayı bulmak için kesinlikle Facebook Marketplace'ten ve Craigslist'ten, ama öncelikle Amerika'da çok yaygın olan oda kiralamak için, ev tutmak için değil, ayrıca bunu da vurgulayayım. Facebook Marketplace'e gidebilirsiniz. Craigslist'in arayüzü biraz artık eskide kaldı ama yine bakıp belki de bulabilirsiniz. Yine oraya da bakmanızı tavsiye ediyorum. Ama bir numaralı aplikasyonumuz dediğim gibi Facebook Marketplace. Odanızı buldunuz, geçtiniz. İlk etap, ilk etapta yani bir stüdyo daireye ya da bir artı bir daireye bin bin beş yüz dolar kira vereceğinize bir oda tutarak altı yüz dolar, yedi yüz dolar verip yarı yarıya hemen hemen save yapmış oluyorsunuz. Bu birinci step, birinci adımımız olsun.
Ee, bunu yaptık. Bu arada iki arkadaşınızla geldiyseniz bir odada iki kişi de kalabilir. Biraz daha hani böyle daha çok para biriktireyim, daha az kira ödeyeyim derseniz bir odada iki kişi de kalabiliyorsunuz. Ev sahibiniz buna e, okey veriyorsa. Bu şekilde aslında daha daha da düşürebiliyorsunuz. Ve bu arada çift gelen arkadaşlarım da oda tutmak isteyebilir. Onlara da tavsiye ediyorum. Çünkü buradaki evlerin master bedroom'ları oluyor. Master bedroom dediğim hem tuvalet ve banyosu odanın içinde oluyor. Zaten Amerika'da roommate'li bir eve girdiğiniz zaman, benim bir üç dört aylık tecrübem oldu. Genelde insanlar odalarından çıkmıyor. Herkes odasında zamanını geçiriyor. Ortak kullanım alanları, salonlar ve mutfaklar sadece işiniz olduğu zaman. Mutfağa sadece yemek pişirecekleri zaman, yemek yiyecekleri zaman geçiyorlardı. Genelde tüm gün boyunca izinli günümde de ben de dahil herkes odasında zaman geçiriyordu. Bunu da e, sizle paylaşmak istedim. Evi hallettiniz, e, buldunuz odanızı, paylaşımlı evinizi. İkinci adım ulaşım. Şimdi Amerika'da maalesef Türkiye kadar güzel bir ulaşım yok. Ben İstanbul'da, e, İstanbulluyum, İstanbul'da doğma büyümeyim. İstanbul'un ulaşımı harika. Buradaki en büyük şehirlerde bile o kadar büyük ulaşımlar yok. Tabii ki de var ama daha sık. Bizdeki gibi beş dakikada bir gelmiyor. Burada yirmi dakikada bir, on beş dakikada bir geliyor. Yani çok dolaşıyor. Bir saat, iki saat alıyor. Evet, Türkiye'de İstanbul'da e, Marmaray var, vapur var, metro var. Tamam, metro burada da var. Ama ya bizde çok daha iyi ulaşım. Onu vurgulamak istedim. Şimdi sizin evet ulaşım için bir araca ihtiyacınız var. İlk etapta kesinlikle kesinlikle tavsiye ediyorum. Eviniz iş yerinize, okulunuza veya ne yapıyorsanız o faaliyet yaptığınız şeye yakınsa kesinlikle bir bisiklet ile başlayın. Evet, yanlış duymadınız, bisiklet ile. Çünkü Amerika'da bisikletlere daha çok saygı var, bisiklet yolları var. Ee, bu şekilde en azından dört beş sene, dört beş ay bu şekilde kenara para atıp, para save'leyip ondan sonra küçük bir araba bakmaya başlayabilirsiniz. Eğer market alışverişleri için de biz de bu şekilde yaptık bu arada dostlarım. üç dört ayımız bisikletle geçirdik eşimle beraber. Ee, bisikletimizin önüne sepet taktık market alışverişleri için. Ben de sırt çantasımı, sırt çantamı alıp market alışverişlerini bu şekilde yapıyorduk. Aynı zamanda bu scooter, bizim İstanbul'da meşhur olan martı tarzı scooterlar da çok meşhur burada. Ee, martılara bazıları koltuk da yapıyor. Ee, yani neyse, demek istediğim, eviniz tabii ki bir iki mile, yani bir iki kilometre uzaklıktaysa bu şekilde yapabilirsiniz. Tabii beş on kilometreden sonrası artık zorlayabilir sizi. Tabii bunu tavsiye etmem. Ama yakınsa gideceğiniz yere kesinlikle bu şekilde paranızı save'lemenizi tavsiye ediyorum. Sonraki etaplar ev konusunda da araba konusunda da bu arada tabii ki de siz belirli bir finansal rahatlığa kavuştuktan sonra tek başına evinize de çıkacaksınız, arabanızı da alacaksınız. Zaten Amerika bunları sağlayacak. Ama ilk gelen dostlarım öncelikle bu stepleri yaparsa o söylediğim şeylere daha çok e, ulaş, daha çabuk ulaşacak.
Ee, beş altı ay geçti. Araba almak karar verdiniz ki almanız gerekiyor artık belirli bir zaman sonra. Amerika, evet, yani ara-, araba şart ulaşımın kötü olduğu için. Ona da değinmek istiyorum. İlk etapta alacağınız araba, şimdi arabayı almak kolay ama arabayı aldıktan sonrası zor bence Amerika'da. Aylık sigorta ödemeniz gerekiyor ve sigortalar pahalı. Ee, o yüzden ilk etapta alacağınız araba, ben kendimden örnek vereceğim. Ben ilk geldiğim zaman aldığım araba e, uygun bir arabaydı. üç beş bin dolarlık bir araba ve iki bin altı iki bin yedi model bir arabaydı. Şimdi bu arabaya böyle bir araba alırsanız öncelikle e, full coverage, yani kasko dahil, burada sigorta kasko gibi oluyor. Bizde hem sigorta kasko ayrı oluyor ama burada full coverage ya da işte full coverage olmayan oluyor. Sadece karşıya vurduğunuzu cover ediyor. Full coverage alırsanız sizin arabanızı da cover ediyor. Ben full coverage yaptırmadım. Şimdi yarı yarıya zaten düşürdüm. E, arabamın zaten modeli de eski olduğu için, yani çok para etmediği için ortalama benim ödediğim ilk zamanlar yetmiş beş dolardı. İlk ehliyetiniz yeni olunca bu arada yüksek oluyor biraz. Hatta seksen beş dolardı. Şu aralar elli dolara kadar indi. Şu ara ben elli dolar ödüyorum arabama, eski arabama. Ama biz e, bir araba daha aldık. Bu iki bin on beş yüksek modelli bir araba ve full coverage'e ihtiyacı olan bir araba. Bu da şu anki ödediğim sigortanın iki katından daha fazla. Ehliyetimin yani biraz eskimiş olmasına rağmen yaklaşık iki yüz dolara yakın e, aylık sigorta ödüyoruz aylık. Yani ne kadar cebinizden fazla para çıkardığını buradan hesaplayabilirsiniz. İlk etapta Honda, Toyota tarzı iki bin altı, iki bin yedi, iki bin sekiz model bir arabalar alıp full coverage yaptırmadan sadece karşı tarafı cover edecek bir sigortayla cebinize büyük meblağda paralar bırakabilirsiniz. Evet, ulaşımı da bu şekilde hallettik. Üçüncü konumuza geçelim. Üçüncü konumuz market alışverişleri. Şimdi dostlarım, Amerika'da da tabii ki geldikten sonra bunları keşfedeceksiniz ama alışverişi yapacağınız marketler de önemli. Çünkü aynı ürünlerin arasında iki üç dolar, dört beş dolar fark ettiğini göreceksiniz. Siz dediğim gibi geldikten sonra da bunları e, tabii ki kendiniz göre göre e, öğreneceksiniz ama bu videoyu izleyen dostlarım zaten bir beş altı dakikalık bilgiyle bunları bilgilenmiş bir şekilde gelmesi bence bir avantajdır diye düşünüyorum. Şimdi geldiniz, bizdeki gibi burada bazı marketler var. Migros, biraz örnekler vererek devam edeceğim. Mesela bizde, bizde Migros'lar biraz daha pahalı. Ee, şöyle söyleyeyim. Whole Foods, Publix, Safeway, bu üç market biraz bizim Migros klasmanında. Fiyatları yüksek. Ama daha çok bizim böyle A yüz bir, e, Şok tarzı marketler. E, Walmart'ı zaten muhtemelen duymuşsunuzdur. Walmart çok büyük. Buraya gidebilirsiniz. E, Aldi diye bir market var. Buraya gidebilirsiniz. Şimdi bazı eyaletlerde market isimleri de değişiyor. Kroger var. South Carolina ve North Carolina taraflarında. Kroger'a gidebilirsiniz. Onlar uygun. Florida'da ise Winn-Dixie diye bir market var. Bunlar aynı ürünleri, mesela bir Nutella ürününü e, siz e, Publix'te yedi dolara alırken burada beş dolara bulabiliyorsunuz. iki dolar oynuyor. Aynı ürün. Tamamen markası, her şey aynı ürün. O yüzden gideceğiniz marketleri de ona göre seçmenizi tavsiye ediyorum. Ee, Bu şekilde cebinize kesinlikle ekstra paralar. E, şimdi buraya gelen dostlarım Türk marketlerine gitmek isteyecek. Bizim peynirlerimiz, yoğurtlarımız, bizim ürünlerimizi de bulmak isteyecek. Ama bizim ürünlerimiz biraz pahalı oluyor. Sadece bir kaşar peynirin on beş on on beş dolar arası olduğunu söyleyebiliriz. Ama kaşar peynirin aynı gramajında Walmart'tan alacağınız üç dolarlık ona yakın bir peynir de var. Yani bu şekilde bunlara baktığınız zaman küçük görünebilir ama sürekli o tarz yaşam tarzı haline getirdiğiniz zaman ay sonunda çok büyük para cebinize kalabileceğini söylemek istiyorum. Evet, markete de bu şekilde geçirdikten sonra dördüncü maddeye geçelim. Dördüncü maddem ev eşyaları. İşte evinizin tabak çanağı, işte makarna yapacak yaparken kullandığınız süzgeçler falan. Öncelikle bir tavsiye vereceğim. İlk buraya gelen dostlarım mutfak malzemesi için gideceği ilk yer Dollar Tree. Ee, dolar ağacı. Yani burada ne alırsam bir dolardı eskiden. Tabii buraya da enflasyon vurdu Covid'den sonra. Şu an bir yirmi beş oldu. Çok bir fark yok ama yine de bir yirmi beş oldu. Ee, çok güzel ürünler bulabileceğinizi istiyorum. Orada da yiyecek içecekler var dostlarım bu arada. Ama e, yiyecek içecekler biraz kalitesiz olabiliyor. Onları çok tavsiye etmiyorum. Ama kase bile bir yirmi beş dolara bulabiliyorsunuz. Ee, tabii ki de ilerleyen zamanlarda üç beş sene artık Amerika'da kalıcı olup e, paralar kazandıktan sonra daha lüks e, takım takım çanak, tabak, çanak şeylere gideceksiniz. Ama dediğim gibi tekrar vurgulamak istiyorum. Buraya ilk gelen dostlarım için, paralarını ceplerinde fazla kalması için, ileriye daha dönük planlarını daha rahat yapabilmeleri için verdiğim tavsiyeler. Tencere, tava, bunları da vurgulayacağım. Şimdi Amerika'da Ross, Dress for Less, Ross ve T J Maxx var. Aşağıya isimlerini bu şekilde yazacağım. Kesinlikle yeni gelen dostlarım Ross, T J Maxx'e göre biraz daha düşük. Ama T J Maxx'te Ross'a göre bir tık daha kaliteli ürünler satıyor. Ama ikisine de kesinlikle gidip ürünleri araştırabilirsiniz.
Ross'ta da çok kaliteli ürünler var.
Ross'da da çok kaliteli ürünler var tabii ki de. Ee, şimdi Ross'a ve T J Maxx'e de tabak, çanak, tava, tencere bunlar için gittiniz. Hatta yorgan, yastık bunları da oradan almanızı tavsiye ediyorum. Ee, yastık, yastık, yorgan demişken Walmart'ta da iki üç dolara böyle çok güzel kaliteli yastıklar da bulabiliyorsunuz. Dostlarım şimdi ben size e, tüm linkleri aşağıda da paylaşmaya çalışacağım. Bunlara da göz atabilirsiniz. Arada bir Amazon'a da bakabilirsiniz yorganlar için falan. E, güzel avantajlı kampanyalar bulabiliyorsunuz on beş yirmi dolara. E, Walmart'da iki üç dolarlık yastıklar demiştik. E, Amazon'a da bakabilirsiniz. Evet, yani alışveriş olarak genel olarak söyleyeceklerim bunlar. Beşinci ve son maddeme geçmek istiyorum. Ee, sağlık sigortası. Şimdi dostlarım Amerika'da evet bunu zaten duymuşsunuzdur diye düşünüyorum. Ee, sağlık sigortası biraz sorun, sıkıntı. Sağlık sigortanız olmadan bir hastaneye giderseniz e, yani size muayenenin sonunda iki üç bin dolarlık faturalar çıkarabiliyor.
Sizin de kesinlikle kendinize buraya geldiğiniz zaman her zaman sağlık sigortanızı bulundurmanız gerekiyor. Bunu da Türkiye'deki gibi sistem değil, siz ödemeniz gerekiyor. Yani iş yeri size maaşınızı ödüyor. Siz kendiniz bir yerden sağlık sigortasını satın alıp aylık oraya ödemeye başlıyorsunuz. Sistem bizdekinden biraz daha farklı. Öğrenci arkadaşlar için bir iki tane öğrenci daha uygun kampanyalı sigortalar olabiliyor. Onların da linklerini aşağıya bırakmaya çalışacağım. Bulduğum birkaç tane kampanya bakarsınız. Hayat sağlık sigortanızı yaptırırsanız hastaneye gittiğiniz zaman çok cüzi rakamlar, elli dolar, yüz dolar. Bu arada yine para alıyorlar sizden duruma göre. Ve coverage'ları çok fark ediyor burada. Yani çok uzun sürelerde böyle kafa yorup anlamaya çalışacağınız bir durum sigorta. Çünkü bazı şeyleri cover ediyor, yani karşılıyor, bazı şeyleri karşılamıyor. Çok çok büyük, çok karışık. Yani siz yine de e, mesela aldığınız sigortaya göre de değişiyor. elli aylık elli dolar ödemeliyle beş yüz dolar ödemeliye kadar değişik sağlık sigortaları var. Yani siz yine de bir tane sağlık sigortası mutlaka elinizde bulundurun ki size iki bin dolarlık e, fatura geleceğine iki yüz dolarlık, yüz dolarlık fatura gelecek. Bu şekilde de save'lemiş olabilirsiniz. Yani e, Covid'den sonra her an ne olacağı belli değil bildiğiniz üzere. Kesinlikle bir sağlık sigortanızı da elinizde bulundurmanızı tavsiye ediyorum. Dostum, söyleyeceğim tavsiyeler bu kadardı. Dediğim stepleri uygulayıp gerçekten gözle görülür büyük rakamlarda finansal açıdan cebinizde para kalacağını. Çünkü dediğim gibi Amerika'ya geliyorsunuz, dolar kazanıyorsunuz. Ama eminim, emin olun Amerika kapitalist bir ülke. Bütün yaptığınız her şeye de para, dolarla para ödemek zorunda kalıyorsunuz. Yaptığımız bu, yaptığım bu tavsiyeleri de uygularsanız cebinize ekstradan paralar kalacağını düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın dostum.